Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve barik ve sellim innaka hamidun mecid. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle Seb'atun yuzilluhumullahu teala fi zillihi yevme la zilla illa zilluhu İmamun imamun adlun ve şabun neşa'a fi ibadetillahi ve raculun kalbuhu muallakun fil mesacidi ve raculani tahabba fillahi ijtama'a aleyhi ve teferraqa aleyhi ve raculun da'athu imra'atun zatu mansibin ve cemalin fekale inni akhafullah ve raculun tasaddaqa bisadakatin فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Sunduğum bu hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü Allah-u Teala'nın özel lütfuna mazhar olan yedi kişiden bahsetti. Hazreti Ebû Hüreyre radıyallahu teala anhu'nun rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yedi sınıf insan vardır ki Allah onları kendi gölgesinden başka hiçbir gölge bulunmayan kıyamet gününde kendi gölgesinde gölgelendirir. bir. Âdil İmâm. iki. Allah'a ibadet ederek yetişen genç. üç. Gönlü mescidlere bağlı olan kimse. dört. Allah için birbirini seven ve bu şekilde bir araya gelip bu sevgiyle ayrılan iki dost. beş. Mevki sahibi güzel bir kadının birlikte olma isteğine ben Allah'tan korkarım cevabını veren kimse. altı. Sağ elinin verdiği sadakayı sol eli bilmeyecek kadar gizli veren kimse. yedi. Tenha olduğunda Allah'ı zikrederek gözleri yaşla dolup taşan kimse. Gelin bu yedi sınıf insanı teker teker inceleyelim. Birincisi adaletli imam. Burada geçen imam kelimesi geniş kapsamlıdır. Her yetkili kimse imam kapsamındadır. Eğer bir kimse elinde yetki varken yetkisi altındakilere adil davrandıysa işte böyle birisi hadisin müjdesine nail olacaktır. İkincisi, Allah'a ibadet ederek yetiş, yetişen genç. Gördüğümüz kadarıyla yaşlandığında insan çok fazla ibadete yönelir. Tabii ki bu da iyi bir şeydir ama hadisteki bu çok özel müjde gençliğinden beri ibadet edenler içindir. Çünkü gençken insan dünyanın çekiciliğinden daha fazla etkilenir ve günaha meyletme ihtimali de gençken fazla oluyor.
Onun için gençliğinde ibadete özen gösteren kimsenin Allah indinde özel bir makamı vardır. Üçüncüsü, gönlü mescitlere bağlı olan kimse. Mescitler Allah'ın evidir. Tabii ki buna bağlı olan kimse ibadet için sık sık mescide gider. Hadiste bahsedilen kimse ise mescitten ayrıldıktan sonra bile gönlü Allah'ın evinde, Allah'ın zikrinde olan kimsedir. Dördüncüsü, Allah için birbirini seven ve bu şekilde bir araya gelip bu sevgiyle ayrılan iki dost. Dünyada birçok dostluk vardır ve onlar canları isteyince bir araya gelirler. Allah sevgisi için bir araya gelen ve Allah sevgisiyle birbirinden ayrılan dostlar ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelediği kimselerdir. Beşinci, beşincisi, mevki sahibi o güzel bir kadının birlikte olma isteğini ben Allah'tan korkarım cevabını veren kimse. Yani eline fırsat geçse bile Allah korkusuyla iffetini koruyan kimseler de Allah'ın bu özel lütfuna erecek olandır. Olanlardandır. Altıncısı, sağ elinin verdiği sadakayı sol eli bilmeyecek kadar gizli veren kimse. Burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunları vurguladı. İyilik yaparken gösterişten uzak durulmalı ve yapılan iyilik başa kakılmamalı. Yedincisi, tenha olduğunda Allah'ı zikrederek gözleri yaşla dolup taşan kimse. İnsanlar topluluk içinde Allah'ı zikrederken riya ve gösterişi kaçabilir. Gözlerinden yaşlar akar, coşkuya kapılabilir. Ama yapayalnız iken Allah'ı anarak gözleri yaşlarla dolan kimse gösterişten uzaktır ve bu yalnız Allah sevgisinden kaynaklanır. İşte böyle kimse de hadis-i şerifte müjdelenmiştir. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve barik ve sellim. İnnaka hamidun mecid.